Herkese merhaba, ben Yaman. Geçen hafta özgür iradeyi sorgulamıştık. Bu hafta o irademizi en çok kullandığımız yere, yani ekranlara odaklanıyoruz. Çünkü kabul edelim, hayatımızın büyük bir kısmı artık orada, sosyal medyanın etkisi altında yaşanıyor. Hatta sosyal medya uygulamalarında geçirilen süre bize hiç yaşanmamış bir zaman dilimi gibi geliyor. Sanki derin bir uyku hali gibi. Saatler, dakikalar geçmiş ama biz hala kaydırmaya, izlemeye ve trans halinde kalmaya devam etmek istiyoruz. Sürekli tatil, başarı ve mutluluk filtresi kullanılan bu dünyada herkesin hayatı bir film afişi gibi. Peki bu afiş ne kadar gerçeği yansıtıyor? İşte sorulardan bir tanesi o. Gerçeği yansıtması bizler için önemli mi? Gösterdiğimiz o cilalı insan mı yoksa gizlediğimiz yorgun, telaşlı olan mı biziz? Ve belki daha da önemlisi, hangi yüzümüzle hayatı gerçekten yaşıyoruz? Afiştekiyle mi yoksa arka odadakiyle mi? Bu iki kimlik arasındaki mesafe bugün ruh sağlığımızın en büyük sınavı. Şimdi hepimiz bir an duralım. Hepimizin o mükemmel fotoğrafı çekmek için harcadığı enerjiyi düşünelim. Işığı bulmak, açıyı ayarlamak, o anlık mükemmel maskeyi takmak. O fotoğrafı çekerken o anki deneyimin tadını ne kadar çıkardık? Bir yemeği yerken tadını, bir manzarayı izlerken huzurunu mu hissettik? Yoksa sadece paylaşılabilirlik değerini mi düşündük? İşte sorun tam olarak bu. Biz eylemin kendisinden aldığımız hazzı, başkalarının onayından aldığımız hızlı dopamin vuruşuna değişiyoruz. Bu bizi sürekli bir onaylanma bağımlılığına itmiyor mu? Neden bir şeyi sadece kendimiz için yaptığımızda o kadar değerli hissetmiyoruz? Neden kendi tatminimiz toplu bir alkış kadar güçlü değil? Deneyimin bitişi fotoğrafın çekildiği an mı oluyor yoksa fotoğrafın beğenilmesiyle mi? Eğer ikincisi ise biz aslında hayatı yaşamak yerine hayatın kanıtını biriktiriyoruz demektir. Ve biriktirdiğimiz kanıtlar bizi sürekli daha fazlasını yapmaya zorluyor. Durdurak bilmeyen sanal bir performans döngüsüne hapsoluyoruz. Ve kanıt biriktirmek yaşamak değildir. Hayatı arşivlemek onu deneyimlemek anlamına gelmez. Peki ya diğer tarafı? Sosyal medyayı bu kadar şeytanlaştırmak belki biraz haksızlık olabilir. Unutmamalıyız ki madalyonun her zaman bir de yazı tarafı vardır. Sosyal medya kendini ifade etme özgürlüğünü de bize vermedi mi? Farklı sesleri duyma, haksızlıklara karşı birleşme gücünü. Sosyal medya aynı zamanda kültürel bellek, bilgi kaynağı ve mesleki ağ kurmanın da bir yolu. Gerçek hayatta tanışamayacağımız insanlarla, farklı coğrafyalardaki uzmanlarla bir araya geliyoruz. Belki de sorun aracın kendisinde değil, bizim ona yüklediğimiz anlamda ve kullandığımız dozajda. Belki de filtre dediğimiz şey bir illüzyon yaratmaktan çok olmak istediğimiz kişiye giden bir motivasyon aracıdır.
Mükemmel bir fitness paylaşımı ertesi gün kalkıp spora gitmek için bir içgüdü yaratamaz mı? Veya bir iş başarısını paylaşmak diğer insanlara ilham vermenin bir yolu değil midir? İlham vermekle illüzyon yaratmak arasında incecik bir çizgi var. Hangi tarafında olduğumuzu çoğu zaman kendimize itiraf etmiyoruz. Belki de bu mecralar sadece saklanma alanı değil, aynı zamanda görünürlük ve topluluk kurma aracıdır. Bu yazı tarafı ama ya tura? Bana göre bu kendi hayatımızın dışına çıkıp kendi hayatımızı bir başkasının gözünden yaşamaya çalışmak gibi. Düşünün, sosyal medyada kurduğumuz o kimlik gerçek kimliğimizi gölgeliyor. Çünkü o kimlik hata yapmıyor, asla sıkılmıyor, hiçbir zaman yorgun görünmüyor. Ve biz o sahte karaktere yetişmeye çalışırken yoruluyoruz. Sosyal medya kimliğimiz gerçek hayattaki en büyük rakibimiz haline geliyor. Düşünsene, en büyük rakibin başka bir insan değil, kendi simülasyonun. O yapay seni yakalamaya çalışırken asıl sen tükeniyor. Bazen ben de düşünüyorum. Bir şeyi gerçekten başarmak mı beni mutlu ediyor yoksa o başarıyı paylaştığımda gelen yorumlar mı? Cevap maalesef ikinciye daha yakınsa oturup bir düşünmek gerekiyor. Çünkü o alkışlar dindiğinde geriye o gizlediğimiz filtresiz, yorgun kişi kalıyor. O yorgun kişiyle barışmak zorundayız. Ayrıca sosyal medyada kurduğumuz o sanal kimlik asıl kimliğimizden o kadar uzaklaştı ki filtreleri kaldırdığımızda kimse bizi tanımaz diye korkuyoruz. Bu korku filtrenin sadece bir görsel efekt değil, psikolojik bir savunma mekanizması olduğunun kanıtı. Oysa hepimiz biliyoruz ki en gerçek bağlar o kırılganlık anları üzerine kurulur. Kimsenin mükemmel bir hayatı görmeye ihtiyacı yok. Herkesin mücadele eden bir hayatla empati kurmaya ihtiyacı var. Çünkü hiç kimse sürekli mutlu insanla bağ kurmaz. Ama yorgun, yanılan, hata yapan biriyle herkesin bir yerden hikayesi kesişir. Filtreleri kaldırdığımızda bizi tanımayacaklarını sanıyoruz belki. Ama belki de en çok o filtresiz halimizi özlemiş insanlar var. Kendimizi saklarken aslında samimiyetimizi kaybediyoruz. Ve ilginçtir, samimiyet her dönemde en kıymetli sermaye olmuş. İşte tam bu noktada o büyük ikilem ortaya çıkıyor. İnsan beyni doğal olarak ait olmak ve kabul görmek istiyor. Sosyal medya ise bu ihtiyacımızı sanal beğeni adı altında sahte bir besinle karşılıyor. Bir nevi kendimizi sürekli olarak sanal bir vitrine koyuyoruz. Bu vitrini parlatmak için harcadığımız zamanı gerçek hayatta bir arkadaşımızla anlamlı bir sohbetin derinliğine dalmaya, hayalini kurduğumuz bir beceriyi öğrenmeye başlamaya veya bir kitap okumaya harcasak ne olurdu? Asıl ilişkimiz ekranla mı yoksa kendimizle mi? Sosyal medyada kurduğumuz o sanal kimlik asıl kimliğimizden o kadar uzaklaştı ki filtreleri kaldırdığımızda kimse bizi tanımaz diye korkuyoruz. Dışarıya gösterdiğin yüzünle içerideki sen arasındaki mesafe. Belki de filtreleri kaldırmamız gereken yer fotoğraflar değil, kendi beklentilerimizdir. Sosyal medyada gördüğümüz hayatlar birer pazarlama stratejisi ürünüdür. Ama bizim gerçek hayatımız bir ürün değil, bir deneyimdir. Hata yapabiliriz, bazen başarısız olabiliriz ve evet, çoğu zaman dağınık görünebiliriz. Bu gerçeklik o yapay mükemmelliyetten bin kat daha değerli ve daha insani. Bu yüzden bu bölümden sonra telefonu eline aldığında kendine şu soruyu sor. Şu an bunu paylaşıyor muyum yoksa gerçekten yaşıyor muyum?
Belki biraz daha az gösterip biraz daha fazla yaşamaya odaklanmalıyız. Mükemmel bir an yaratmaya çalışmak yerine mevcut anın mükemmel olduğunu kabul etmeliyiz. Paylaşım yapma dürtüsü geldiğinde o anı sadece kendine saklama kararı vermek bile büyük bir özgürlük olabilir. Çünkü o zaman bir başkasının onayına değil, kendi tatminine odaklanmış olursun. Sosyal medya bir ayna değil, bir vitrindir. Aynada kendimizi görürüz, vitrinde ise en çok satmak istediğimiz versiyonumuzu sergileriz. Bu vitrini ne kadar açık süre tutabiliriz? O vitrindeki kişi olmak zorunda değiliz. Arada ışıklarını kapatıp içerideki gerçek ışığımızı yakmanın zamanı gelmedi mi sence de? Çünkü belki de hayat en çok kimse görmediğinde güzeldir. İşte tam bu noktada o büyük ikilimin getirdiği asıl tuzağa yaklaşıyoruz. Sosyal medya bize sinsi bir fısıltıyla yaklaştı ve her şeyin en iyisini hak ettiğimiz düşüncesini zihnimize işledi. Bu düşünce ilk başta güç verici gibi görünse de bizi değerli kılmaya çalışırken aynı zamanda ironik bir şekilde hepimizi diğerlerinden farksız kıldı. Çünkü sürekli bir en iyiyi arama döngüsü ortalama olan her şeyi değersizleştirdi. Bu durum ekonomik bir ilkeye benziyor. Bir toplumda herkesin milyonları varsa o milyonların bir önemi kalmaz. Değer kıtlıktan doğar. Sosyal medya mükemmel an kıtlığını ortadan kaldırarak herkesin hayatını bir lüks tüketim maddesi gibi sergilenmesini sağladı. Bu hiperbollukta hiçbir şey gerçekten özel değil. Ben sosyal medyayı kullanmayalım demiyorum. Böyle bir talepte bulunmak ne gerçekçi ne de adil olur. Ancak kullanırken ne kadar daldığımızı, zihnimizin ne kadarını oraya bıraktığımızı bilelim. Nerede olduğumuzu, hangi sahnede rol aldığımızı kontrol edelim. Çünkü biz kontrol etmezsek, kontrol etmeye can atan, sürekli öğrenen ve uyum sağlayan algoritmalar var. O algoritmaların tek amacı bizim dikkatimizi, yani en kıymetli sermayemizi sömürmektir. Eğer bir yerden sonra pişman olursak, o derin dijital kuyudan çıkmak için artık çok geç olabilir ve elimizden hiçbir şey gelmeyebilir. Sosyal medyanın eğlencesinin, anlık bağlantı kurmanın ve bilgiye erişimin sunduğu fırsatların da farkındayım. Ancak bazen aklıma şu ürkütücü soru takılıyor. Sen, ben, yani biz eğlenirken sistemin kurucularının asıl çıkarı ne? Bu büyük gösterinin ücretsiz olması aslında ödenen bedelin biz olduğumuz anlamına gelmiyor mu? Gerçek şu ki biz oyunu oynadığımızı sanıyoruz ama aslında oyunun bir parçasıyız. Kendimizi hiçbir zorlanmada hissetmeden en özel, en mahrem anlarımızı bile gönüllüce paylaşmak bana absürt geliyor. Bu kişisel sınırlarımızın sessizce ihlal edilmesidir. Bunu bir başkası bizden talep etse muhtemelen mahkemelik oluruz. Ancak toplum olarak kitlesel bir hipnoz altındaymış gibi bu durumu kabul etmiş durumdayız. Özel anlarımızı paylaşarak sanal bir onay kazanmayı özgürlüğümüzün bir ifadesi olarak görüyoruz. Peki hayatımızın en iyisi olduğuna kanaat getiren nedir? Birden fazla kişinin o ürünü, o evi, o arabayı alıp paylaşması mı? Yoksa bir influencer'ın hayat kalitesi tanımını kendi gerçeğimiz olarak kabul etmemiz mi?
Yani senin hayatının iyisini ve kötüsünü bir başkasının paylaşımlarının beğenisi mi belirliyor? Kendi iç sesimizi başkalarının alkış sesine değişmek en büyük kişisel ihanettir. Bir başkası için iyi olan bir şey, bir ürün ya da bir durum senin için tam anlamıyla kötü olabilir. Söylediğim çok ütopik gelecek belki ama bundan 10-20 yıl sonra başımıza gelen bir olayın iyi mi kötü mü olduğunu nasıl belirleyeceğiz? Bunu anlamak için sosyal medyaya olayı aktarıp gelen beğeni ve yorumlara göre mi bakacağız? Kendi ruhumuzun onayını ekranın onayına mı sunacağız? Kendi aklımızın onayı yetmiyor da yüz tanımadığımız profilin 2 saniyelik beğenisine mi muhtacız? Teknoloji gelişimiyle sosyal medya aynı şey değildir. Bu asla karıştırılmasın. Birinde sen gelişen teknolojiyi bilinçli bir şekilde araç olarak kullanırsın. Diğerinde ise kullanılan sen olursun. Senin verilerin, duyguların, tercihlerin ticari bir mala dönüşür. İçten bir şekilde soruyorum. Son zamanlarda gerçekten mutlu bir insan gördünüz mü? Kimse çalışmak istemiyor. İşlerinden memnun olan insan sayısı her geçen gün azalıyor. Çünkü sosyal medyanın empoze ettiği yüksek beklenti ve sözde standartlar gerçek hayatın zorluğunu kat be kat arttırıyor. Her şeyin en iyisini, en güzelini hak ettiğini düşünen bizler. Kötü olanları kimlere bırakıyoruz? Herkes sosyal medya kullanıyorsa, herkesin düşüncesi buysa, nerede bu kötü insanlar? Nerede her şeyin kötüsünü hak edenler? Bu soru bizi ahlaki bir ikileme sürüklüyor. Sen gerçekten iyi misin? Yoksa sadece iyi görünmek için mi savaşıyorsun? Belki de o vitrin ışıklarını kapatıp o yorgun ve filtresiz halimizle bir baş başa kalma zamanı gelmiştir. Çünkü en gerçek ve en kalıcı değer vitrinde sergilenende değil, içeride sabırla inşa ettiğimizde saklıdır. Vitrin kırılsa bile içerideki ışık yanmaya devam etmelidir. Sen bu oyunu oynamaktan yoruldun mu? O beğeni butonunun kölesi miyiz yoksa tuşuna basıp kapatacak kadar irademiz var mı? Gösterdiğimiz yüzle gizlediğimiz yüz arasındaki mesafe ne kadar? Ve o mesafeyi kapatmaya gerçekten hazır mıyız? Bir sonraki bölümde zihnin akışına kapılıp bambaşka bir sorgulamaya daha yelken açacağız. Ekranlar karardığında gerçekten kim olduğunuzu keşfetmeniz dileğiyle. En büyük beğeni kendi hayatınızı gerçekten yaşadığınızı hissettiğiniz andır. Görüşmek üzere, hoşça kalın.